Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yanıklar'da Yeşil Vadi diye bir yere gidiyoruz işte. Neyse oraya gideceğiz şimdi. Bir dakika. Tamam, iyi. Hapşurdumla geldim. Öyle. Şimdi hemen kahvaltımızı yapacağız. Malzemelerimizi hazırlayıp yola çıkacağız. O zaman arabada görüşürüz. Hello, biz geldik geleceğimiz yere böyle. Niye böyle gözüküyor ya? Karartsam birazcık ışığı. Ha, bakın böyle yerler taşlık. Şurada da bir tane böyle akan bir su var. Ha, tamam, öyle daha güzel. Çok fazla parlamıyor. Öyle şimdi arabaya götüreceğiz. Buraya veya şurada ağaçların altı var. Oraya kurabiliriz oturacağımız yere. Öyle. Yanıma kitap getirdim. Bir sürü şey getirdim ve taş boyayacağız galiba. Eğer taş getirirlerse ben boyalarımı falan getirdim. Öyle. Hadi bakalım. O zaman teyzemler gelince görüşürüz. Bu arada Hüseyin TV de buraya gelecek. Uuu. Öyle. Merhaba.
Ne?
Aa, buraya sinek geldi. Öyle. Şimdi babam geliyor. <laughs> Ay hadi ama artık gelsinler. Değil mi?
Evet. Şimdi babam arabayı ters döndürdü, geliyor.
Evet. Bir saattir bu arada teyzemler de evdeler. Evet. Yalnız çok güzel burası şu an. Kamerada çok güzel duruyor.
Babamı çeksene.
Ha?
Araba.
Gerek yok. Öyle. Hadi o zaman bay bay. Görüşürüz. Şöyle bir yer buldum ama içerisinde ne var acaba? Durun. Flaşımızı açalım. Çok belli olmayacak değil mi? Evet. Çok belli olmuyor. Bakın ama açık.
Onun içinde bir şey olabilir, çıkabilir. Evet.
Hello. Bak kim geldi. <laughs> Tamam, böyle bu da video çekiyor şimdi. Öyle. Bay bay. Ateş yandı. Wow. Biraz önce daha fazla yanıyordu da şimdi yeni kömür eklendi. Öyle. Bunlar da buraya giriyorlar.
Yalnız bu... Şimdi yemek yiyeceğiz. Ayranların yarısı bitmiş, şuna bakın. Hello, biraz önce nasıl suya düştüğünü bana anlatır mısın?
Toz yapmayın lütfen, bak salataya giriyor.
Hayır ya.
<laughs> Ayağına yosun takıldı ve suya şlop diye bir düştü. Şlop. Şlop.
Anne bak çiçeklerden boya çıkıyor işte, gördün mü?
Şlop.
İşte Zeynep var. Neyse ben video çeksem ya.
Hello.
Arabadayla Ben arabadan telefonumu alıp geliyorum.
Aa, bu da video çekiyor. Ay göbeği. <laughs> Göbeğini.
8 bardak ayran içtim.
8 bardak ayran içmedi. 4 bardak ayran içti. 4 bardak da üzerine su içti. Midesinde ayran var. 2 litre. <gasps> Sinek ısırdı. Çok kötü. Burada bir soğuk espri kız var. Teyze bir kameralara bir soğuk espri yap. Soğuk espri yap dedim, çocuk gitti.
Götüreyim mi?
<laughs>
Getirme de güneş almasın bir bak.
Evet bak bak. Burada da bir patlıcan salatası yapan teyze. Dolaptan bir şeyler çıkartan anneannem.
Anne bana verecek hiç suyun var mı?
Ve su doldurup duran anne. Burada da hiçbir işe yaramayan, sadece oyun oynayan kardeşim. Öyle. Ve burada durup sadece ama sadece getir götür işlerini yapan ben.
Kendisinden bağlamamış. Oha. Bak sen ya. Telefon şişmiş bak. Çok ısınmış.
Bakayım.
Çok fazla.
Yanıyor, yanıyor.
Bak bak dokun. Batarya şişmez değil mi?
Bakayım Samsung aynen açıyor yalnız.
Ya şişmez değil mi?
Ya bak. Dur açayım. Hello. Biz şimdi yemeğimizi yedik ve bakın Yusufçuk böceği var yerde. Ne kadar net bilmiyorum ama bakın. Yuvarlak içine alırım zaten tam. Hello. Arabaya binmek bir sebep.
Kor, A, ta, kor, al, da, kor.
Yusuf, annem, Feyza. Anne! Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Birazcık spoiler verebilirim bu konuda. Hani biz köye gideceğiz ya. Bu arada çok pis terledim. İşte o zaman yine öne oturabilir miyim? Video çekeceğim.
Nereye gideceğiz ya?
Köye köye. <laughs> Öyle bir tane video vardı. Neyse. Hadi o zaman ben giderken iyice yolu çekeyim. Babam şu an yok, geliyor. Ellerini falan yıkadı orada. Hadi bakalım.
Bizler şimdi eve geldik. Öyle ya, anneannemlerin evine geldik şu anda. Bir çay içeceklermiş işte öyle. Sonra da eve gideceğiz. Artık ben videonun kapanışını yapayım. Ay bu arada hapşuracak gibiyim. Burnum <laughs> öyle neyse. Teyzem giydi. Giydi değil, girdi. Neyse. Şimdi eğer videomu buraya kadar izlediyseniz sizler kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bu arada ertesi günden herkese merhaba. Taşımı sizlere göstermek istedim. Evet, uğraşsam bu kadar çirkin bir taş yapamazdım kesinlikle. Neyse, taşım da böyle oldu. Videoyu editlerken fark ettim ki ben taşımı göstermemişim. Şimdi gösterdim. O zaman tekrardan söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.